Oyunun sesi niye bu kadar bakalım. Tamam. Yorulası çöpçüler. Ayrılamam. Burada ne varmış o? Burası olmaz. Pancar mancar yok mu? Dur bakayım şuradan arpa. Patates. Tamam buraya yapak ya. Al abi. Tamam tamam. Tamam. Aleykümselam aleykümselam. Hı? Buradan hemen pancarı asatlayak. Ne yapacaktım ben? Ha, şey pancar makinesi. Neredeydi acaba? Abi tüm hasanını hasatlar mısın? Direkt büyük makineyle hasatlayacağım kral. Bu muydu? Bu hasatlar ya o. Anana. Ya oyun attı bizi ya. Ya böyle lanet bir oyun olmaz ya. Güncelleme falan mı gelecek acaba? Oyun attı bizi. Hadi gir abi. Heh. Abi alışmış bir şeye girmeye direkt oraya giriyor.
Ben ada. Ulan var ya, Allah seni davul etsin oyun gibi. Bakayım. Tamam. Başlat abi. İnşallah orası yine aynıdır ha. Yapmış mı yapmamış. Bizim hangi tarlaydı o? Tarlaydı. Ziyaret edelim. Aynen bu tarla doğru. Satın al abi. Kubota benim değildi kankam ya. Allah Allah. Oyunu aşağıya çekti. Bir saniye. Hı. Bende 40-55 var kanka. Şöyle yapalım. Bir taraftan TikTok'ta yayındayız biliyor musun? Hem YouTube hem TikTok devam. Şöyle iyi. Heh. Ben canım ben. Şuraya hemen hasat makinesini alalım abi. Pancar teknolojilerindeydi herhalde. Aynen. Bunu şöyle bir 20'ye doğru çıkartak. Tamam. Abi atat alsana. Alırız birazdan. Atat da alırız. Hepsini de alırız. Abi Ragnar abiye söyle de. Ne söyleyeyim? Bugünkü videoyu izlediniz mi lan? Doğru söyle. Doğru yalan konuş. Hadi bak. Bugünkü videoyu kim izledi? Ben cananım sen. Aa, çok kasıyor. Dur, bunu kapatak. Çok kastırıyor. Aşırı derecede kastırıyor. Heh. Şu an yayında kasma falan var mı? Allah. Tarla video gelsin. Gelir gelir. Oo Akın abi sen buralara uğrar mıydın ya?
Ne olsun be abi. Gariban ne yapar? Yayın yapar. Ne zamandır yapmıyorduk da bir yapasım geldi. Eve de erken gelince vakit de geçmedi. Çok da acıkmıştım. Ben bu vakiti nasıl geçirebilirim diye düşünürken şöyle bir çözüm buldum. Dedim 3-5 muhabbet etsek, 3-5'te şey yapsak, saate 6 etsek yeter. Abi hafta sonu yayın açar mı? Hafta sonu açıyordum ben genelde yayını. Bir gün açıyordum. Ama bugün açtım dedim. Çünkü acıktım. Bayağı da acıktım, susadım. Vakit geçmiyor öyle. Sen ne yapıyorsun Sayın Akın Abal abim? Halin vaktin nasıl? Malum görüşemiyor. Allah. Böyle. Tamam. GPS'e bağlı abi GPS'e. Var şuradan GPS'e, kuru kuru GPS'ine gidelim. Eyvallah Akın abicim. Teşekkür ediyorum. Bakayım. Ha, bir sıra almayacak ama olsun yeter. Abi bir kere lütfen müptela de. Ya müptela deyip ne yapayım ben? Siz bugünkü videoyu izlediniz mi? Bana onu söyle. İyi pancar çıkacak buradan ha. Telefonuma mesajlar gelip gelip duruyor. Kim lan bu? Ben canım. İzledim tabi abi. Ne oldu bugünkü videoda? Tam sıra bitti %100. Aa, sıra bitmemiştir. Olsun yeter. Şöyle yapalım. Hop. Allah, ben bunu niye stop ettim ki Hacı abi? Şöyle bir tane şey alalım. Abdullah amca torun sahibi oldu. Evet. Sonunda ya abi çok bekledik. Çok yaptık. Gördünüz mü danayı orada siz? Bir Yondere alacaktım. Geçen yayın söz vermiştim. Yondere ile başlayalım. Abi senin inekler geliyor. Nereye geliyor? Volkan 20 miydi? 12'ymiş. Bizim hangisi 20 idi? Bülent Tarım. Bülent Tarım nerede abi? Bülent Tarım, Bülent Bey. Abi ah, Bülent Tarım alalım.
Peşine ne alalım? Peşine şundan alalım. Kaç tonluk bu? 15 ton. Aslında tek bunu alsak da yetermiş ha. 17 ton oldu. Dur bakalım. Şeyde kaç ton var makinede? 18,5 ton yetmiyormuş. Evet doğru, yetmiyormuş. Ben şimdi bir şurayı kapatayım. Burada sürekli uyarı veriyor. Niye uyarı veriyor? Allah Allah. İnternetle alakalı bir uyarı veriyor. İnternetim de mükemmel ha. Allah şey çiğnedim. Şöyle geçeyim. En azından TikTok şey yapmıyor. Yayın kasıyor mu Akın abi? Buradaysan. Beyler yayın kasıyor mu? Öyle. Yayında donma falan var mı? Ya bit hızını düşürün. Yayın cart curt diye bir bildirim geliyor sürekli. Anlamadım. İyi deme. Sıkıntı yok. İzlenebilecek vaziyette. Tamam o zaman. Kasmıyorsa sıkıntı yok. Hadi abi. Ben şöyle. Yayın geçerli bit hızını düşürün diyor da. Gerek yok o zaman. Ver abi GPS'e. Buradan ana şey yapıyor. Selam itfaiyeci Abdullah amca, iyi yayınlar. Bu arada favorimsin. Eyvallah Feridun abi. Teşekkür ediyorum. Şöyle. GPS'e verek dedik. GPS'i bozduk. Ya bu o öyle niye kapatmıyor? 720'de sıkıntı yoksa iyi. Sıkıntı yok abi. Abi Afyon bölümleri sizden gelecek. Ben atmam ya. Ben kolay kolay daha YouTube'a video atamam da. Vaktim yok çünkü. Ama Afyon'un ne zaman geleceği belli değil. Bir bakmışsın yarın, bir bakmışsın yani. Bir günü yok. Siz geleni izleyin. Afyon'muş, cartmış, curtmuş boş verin. Siz videoyu izleyin. Bizi izleyin ya. Oyunu izlemeyin. Tamam. Alırım. Yarın hatırlat. Boş verin ne gelmiş ne gelmemiş. Bizim muhabbetimizi izleyin. Abi hava niye karardı lan? Geldi. Yanlış mıyım Akın Bey?
Mosan da alırız. Hep birlikte almaya çalışırız ya bütün traktörleri. Yayında bir paylaşayım. Hop. Gel abim. Abi Redmi Farming oynadı. Bilmiyorum. Ben mobil oynamadım. Ben mobil oynamadım kanka. Mobil hakkında pek de bilgiye sahip değilim. Şöyle gel bakayım. Şurayı bir GPS'e versek. GPS burayı kurtarır mı? Kurtarır gibi. Kalan kalsın. Kalan kalsın. Hiç şeye gerek yok. Akın abi bana bu yayının linkini atar mısın? WhatsApp'tan. Abi kolay gelsin. Eyvallah. Şöyle gel abim. Allah seni davul etsin. Ne ara doldun lan? Abi hayalindeki araba ne? Arabayla ilgili pek bir tutkum yok benim ya. Var dersem yalan olur. Eyvallah Akın abi. Bunu şöyle boşalsın, ben de bir yayını paylaşayım. Hop, Allah seni davul etsin lan. Geri geri gelebilir miyim? Bence gelirim. Gelemedim. Evet gelemedim. Buradan dönüp geleceğiz. Abi bunu pilot nasıl güçlü yaptıysa durmuyor, durmuyor abicim, durmuyor. Yondere durmuyor. Hop. Allah seni davul etsin ya. Neyse buna boşalt. Aynen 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 aynen. Kolay gelsin, iyi yayınlar. Eyvallah. Semiko. Tamam bir de müzik yapıştırak gitsin.
Tamam abi paylaştık. Bu da doldu. Dur ön tarafını stop et abi. Abi Semih abinin YouTube'u var mı? Yok. Diyebiliyorum. Bilmiyorum. Belki de vardır. TikTok var. Şöyle yapalım şunu indirek. Hı. Boşalt abi buna da. Gene ramork alırız. Sıkıntı yok. Problem yok. Aa bak. Beğeni atmadan izleyen hain var. Allah'ım ya niye yapmadın lan? Dur. Makineyi şey yapmışız anasını satayım. Yayına ekipten gelecek var mı? Çağırmadım. Çağırsam gelirler. Ama çağırmadım. Millet oruç oruç. Abi geri geri niye bu kadar az gidiyorsun ki? Ben kaçıyor, Allah'a emanetsin. Eyvallah Akın abi. Teşekkür ediyorum. Böyle GPS'e dayanacağız da bir türlü dayanamadık. Ver bakayım hatta o güzel. Güzel abi güzel. Ben geldim. Oo Oğuzcuğum hoş geldin. Abi çağır da gelsinler de daha çok eğlenceli olur. Aa, dinlensinler akşamki video dinç çıksınlar. Öyle olmasın mı? İyiyim Oğuzcuğum, sen nasılsın? Nerelerdesin sen? Bir buçuk turda mı doluyordu ya? Sahura kadar yayın olur mu? Olmaz kanka, ben sahura kadar yayın yapamam. O kadar şeyim yok. İyi hayırlı olsun. Çalış çalış. Çalışmak güzeldir. Buradan dönelim. Allah. Abi bu benim başıma bela oluyor. Şunu şöyle bir ortadan kaldıralım. Daha ne var ne yok anlatın bakayım kızlar.
Güzel. Ama pek. Ya burada benim bir sıkıntı yaşıyorum internetle alakalı. Demek TikTok'a gelin ya. TikTok'tan devam edelim. Bu YouTube'da bir sıkıntı var, anlamadım.